Nasıl geçiyor fuar? Memnun musunuz?
Vallahi iki gündür, üç gündür iyi geçiyor, güzel geçiyor. Güzel ziyaretçiler var, katılım güzel. Yabancı müşteriler geliyor.
Ağırlıklı olarak hangi ülkelerden gelen ziyaretçiler?
Ağırlıklı şu an Kolombiya var, İsrail var. Ağırlıklı olarak bunlar. Biz üretimimiz zincir üzerine. Daha çok ağırlık zincir, yarı mamül bu tarz mallarla üreticiye hizmet sunuyoruz.
Peki memnun musunuz şu anda fuardan?
Memnunuz, gayet güzel. Daha da iyi olur.
Genellikle sürekli giriyor musunuz fuarlara, katılıyor musunuz?
İlk fuarımız, ona rağmen güzel geçiyor. İyi, olumlu sonuçlar aldık. Güzel, memnunuz yani.
Peki yurt dışı fuarlarına katılıyor musunuz?
Yurt dışı fuarlarına da gireceğiz inşallah önümüzdeki aylarda.
Peki buradan e, fuara katılmayan veya fuara gelmeyen müşterileriniz ya da ziyaretçilere ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Fuara katılmalarını, ziyaret etmelerini tavsiye ediyoruz. Ee, yeni insanlarla tanışıyoruz. Güzel oluyor, güzel geçiyor.
Peki sizin, e, sizin de iş yapmak isteyen firmalar yurt içi veya yurt dışında size nasıl ulaşacaklar peki? Yeriniz nerede?
Kuyumcukent'te yerimiz var, Maraş'ta şubemiz var.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.